Ve şimdi de girişimci bir kadının başarı öyküsü var. Kayseri'de KAYMEK tarafından verilen girişimcilik kursuna giden Fatma Karamustafaoğlu bir lokanta açtı. İrem'in Mutfağı ismini verdiği lokantada günde on beş çeşit değişik ev yemekleri hazırlanıyor. Adliye çalışanlarının uğrak yeri olan iş yeri adeta dolup taşıyor.
Kayserili Fatma Karamustafaoğlu, KAYMEK Girişimcilik Kursu'nu başarıyla tamamladıktan sonra kendi imkanlarıyla iş yeri açtı.
E, Aile şirketiyiz denilebilir aslında. Çünkü eşim, ben, kız kardeşim ve e, diğer mutfakta çalışan aşçı ve yardımcılarımız var.
İrem Ev Yemekleri ismiyle lokantasını açan Karamustafaoğlu, kendi gayreti ve eşinin desteğiyle patron oldu.
bir Eylül iki bin on beş tarihinde açılış yaptık. E, resmi bir açılış yapmadık tabii ki. Fakat servisimizi başlatarak buraya bir start vermiş olduk.
Ev yemeği olduğu için geliyoruz. Temizliğine, ortamın sıcaklığını beğendiğimiz için geliyoruz. Sıklıkla da geliyoruz, öyle söyleyeyim. E, memnunuz, iyi ki açıldı.
Adliye Sarayı'nın bulunduğu Plevne Mahallesi Dikimevi Sokak'ta hizmet veren İrem'in Mutfağı zengin menüsüyle dikkat çekiyor.
on beş çeşite yakın yemek çeşitimiz var her gün. Bunlardan iki tanesi tatlı çeşitlerimiz. Sütlü tatlı ve şerbetli tatlı olmak üzere her günde iki tatlı çeşitimiz çıkıyor. Ee, çok yöresel değiliz. Yani çok Kayseri sofrası da denilemez. Fakat her yöreden katılan bir şeyler mutlaka oluyor gün içerisinde. Ee, mesela bugün örnek verecek olursak kuru patlıcan biber dolmamız var, Antep yöresine ait. Ee, yuvalama çorbamız var, yine Antep yöresine ait. E, fakat Kayseri'ye, yöreye ait de mutlaka her gün bir şeylerimiz çıkıyor.
Yemekler çok lezzetli ve çok kaliteli. E, fiyat dengesi de çok iyi. Gurme olmamakla birlikte herkese tavsiye ederim.
Dolmalar, yağlama, işte geçen ne çıkmıştı, arabaşı çorbası çıkmıştı. Yani bunlar güzel bir avantaj bizim için. Aradığımız, eksikliğini duyduğumuz bir e, sistem. E, çünkü e, diğer restoranlarda e, genellikle hazır yemekler, ondan sonra et, sadece et türü ve kısıtlı, kısıtlı, ha, kısıtlı seçenekler var. Burada çok güzel, biz hani çok seviyoruz, aile ortamı gibi tavsiye ediyoruz.
İrem'in Mutfağı'nın başlıca müşterileri ise adliye personeli.
Müşteri kesiminiz e, kimler?
Sadece Adliye Sarayı'na hitap ediyoruz diyebiliriz. E, çünkü burayla sırt sırta çalışıyoruz hemen hemen. E, hakim, savcı, avukat ve memurlara hitap ediyoruz. Hani burada yoldan geçen bir Mevlana halkı bize gelip de yemek yemiyor tabii ki.
Burayı gerçekten çok sevdik çünkü hem çok sıcak, arkadaşımın da dediği gibi yemekler çok lezzetli, e, temiz, aile ortamı gibi. Biz burada güzel vakit geçiriyoruz.
Oldukça lezzetli yemekleri var. Özellikle işletme sahiplerinin e, temiz, titiz ve nazik davranışları buraya gelmemizde de katkısı büyük tabii ki.
E, herkese tavsiye ediyorum.
Müşterilerin verilen hizmetten, çıkan yemeklerden ve ilgiden memnun olmaları Fatma Karamustafaoğlu'na yeni hedefler de belirledi.
Ee, bir şube neden olmasın diyoruz. Çünkü çok güzel gelişti. Çok erken bu kadar güzel gelişti. Ha, bir taraftan sevindiriyor tabii, bir taraftan korkutan tarafları da var. Ee, ama çok yakın bir tarihte Talas'ta bir şube olabilir.
Ev yemekleri üzerine olacak yine.
Ev yemekleri aynen, konsept aynı. Aynı şekilde devam ederiz diye düşünüyoruz.
Peki buradan son olarak da e, sizin gibi düşünen, bu şekilde işlere girmek isteyen, ev yemekleri yapacak kişilere tavsiyeniz nedir?
Tavsiyem hiç düşünmesinler. Cesaretle başlıyor zaten. Ticarette risk almadan hiçbir şey olmuyor. Hepimiz ticaretin eğer bir ucundan tutup başlayacaksak kısmen de olsa risk alacağız. Hanımlar korkmasınlar diyorum. Bir yerden başlasınlar, küçük ya da büyük.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen KAYMEK kursları girişimci kadınlara hem meslek edindiriyor hem de birçok kişi için istihdam imkanı sağlıyor.